Hanımlar beyler, heyecan dorukta. Ben spikeriniz Sabri Ugan. Bugün bizi büyük bir düello bekliyor. Tam bir kılıç kalkan müsabakası olacak. Takımlardan biri ofansif, diğeri de defansif taktiklerle sahaya çıkıyor. Bakalım neler göreceğiz. Tempoyu hızlandırarak maçı lehimize çevirebiliriz. Evet, bu şut kalecimize zor anlar yaşattı. Kaleci topu altı pasa dikti ve geriliyor. Maçta her iki takımdan da güzel pozisyonlar bekliyoruz. Tertemiz bir müdahale. Tereyağından kıl çekmek gibi. Adil. Hop! Oyuna rakip takımın kale vuruşuyla devam edilecek. Taraftarlar oyunculara tezahüratlarıyla destek oluyor. Kaleci ve gol. Yapılacak tek şey karşılık vermek için hazırlık yapmak. Ah, gol sevinci. Daha sakin olmalıyız. Evet! Bugün çok formunda görünüyor. Sanırsınız ki kedi yutmuş. Hücum başarısız. O adama dikkat edin. Olan konsantrasyon kaybı golü de beraberinde getiriyor. Sanırım bu gol sevincini başka yerde de görmüştüm. Yaratıcılığınız nerede? Bu mudur? Tam zamanı. Çok az kalmıştı. Daha iyisini yapabiliriz. Kale vuruşuyla oyun tekrar başlayacak. Kaleci ilerideki arkadaşlarına bakıyor. Kısa boyuna rağmen oldukça hızlı koşuyor. Ah! Kritik bir hata ama geçti. Top bizde. Oyun kale vuruşumuzla devam edecek. Genç taraftarların da tribünlere gelip takımını desteklemesi görülmeye değer. O adamın mükemmel bir savunma. Rakibin taktiklerini doğru okuyarak maçı her zaman lehimize çevirebiliriz.
İşte şimdi bu oyuncuya karşı dikkatli olmamız gerekiyordu. Vurdu ve gol oldu. Şimdilik bir şey diyemeyeceğim. <clears throat> İşte söylediğimiz bu ama rakip attı. Tek bir hata böyle sonuçlar doğurabiliyor. Konsantrasyonumuzu bozmama. Topu koşu yolundan çıkart. Haydi. Helal olsun. Maçın en iyi hareketi. Maçın en iyi golü. Muhteşem bir gol. Oyuncular taraftarlara adeta şov yapıyor bu gol sevinciyle. Golü attık. Golün sevincini yaşadık. Rakip şimdi santra vuruşunu yapıyor. Ne kadar çok hücum şansı Topa gol mü? Gol! Gol! Bal gibi de gol! Gol! Buz gibi de gol! Maçın kaderini belirleyen golden sonra top karşı tarafta. İki takım da orta sahayı ele geçirme peşinde. Harika! İşte böyle pasta. Evet! Oyuna rakip takımın kale vuruşuyla devam edilecek. İki topa tüm gücüyle vuruyor. Gol mü? Gol! Gol! Bal gibi de gol! Gol! Buz gibi de gol! Bu gol sevincini yarınki gazete manşetlerinde göreceğimize eminim. Rakip dağılmış durumda. Toparlanma çabaları var. Buna izin vermemeliyiz. Topu çalıyor. Bu pasla rakip neye uğradığını şaşırdı. Dağıldılar. Bugün sahada pek çok yıldız oyuncu var. Bakalım hangileri parlayacak? Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor. Topu geri çalıyor. İşi biraz abartıyor. Gol ama bu bizimkilerin hatası değil. Rakip takım itiraf etmek gerekirse bizden çok daha iyi oynuyor. Futbolcular topa tüm gücüyle vuruyor. Top kalecinin ellerinde kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil. Hakem düdüğünü çalıyor ve ilk yarı sona eriyor. Oldukça zor bir durumdayız. Gidişatı değiştirmek için bakalım teknik adamımız neler yapacak. Rakip karşısında mağlubuz. Bir an önce gol gerekiyor. Diğer taraftaki tam zamanı. Rakip oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz. Topu ayağında çok uzun süredir tutuyor. Bu pasla rakip neye uğradığını şaşırdı. Dağıldılar. Hücum sırası harika pas. Savunma çaresiz. Oyuncularımızın kondisyonu gayet iyi görünüyor. Yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Tribünlerden yükselen tezahüratlar o kadar yüksek ki yayın yaparken zorlanıyoruz. Harika bir tablo. Ters taraftan gelen rakiplere karşı dikkatli olunmalı. Rakibin taç atışıyla oyun devam ediyor. Rakip taç atışı için doğru noktayı arıyor. Pas bağlantısını kesmeliyiz. Ah! Bu şut kalecimize zor anlar yaşattı. Oyuncularımız kale vuruşundan gelecek topu kazanmak için sürekli hareket halinde ve atış kullanıldı. Top bize geçtiğinde zaman kaybetmeden hızlı paslarla oyunu sürdürmeliyiz. Ah, onu da kandırdı. Zekice hücumlar oyun neler olduğunu sahalarda görmek istemediğimiz hareketler bunlar. Şut! Kaleciyi aşamadık. Böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor. Ah, onu da kandırdı. Bu iyi vuruş filelerimizi havalandırıyor. Şimdilik bir şey diyemeyeceğim. <clears throat> Kalecimiz elinden geleni yaptı. Maça yeniden başlıyoruz. Harika bir müdahale. Sahada güzel tavırlar sergilemek de oyunun... Hayır. Şut! Ama kaleci topu rahat bir şekilde kurtardı. Oyuncularımız kale vuruşundan gelecek topu kazanmak için sürekli hareket halinde ve atış kullanıldı. Bu mükemmel pas savunmayla arada büyük boşluk yarattı. Kaleci dizilime bakıyor. Oyuncularımız yerlerini aldı. Rakip takım kalecisi topu yakaladı. Daha hızlı davranmalıydık. Olamaz. Ne yazık ki rakip takım bu golle maçı kazanmak istiyor. Rakip takım gol sevincini gösteriyor. Uzun sürerse uyarı almaları lazım. Futbolcularımız psikolojik olarak son derece hassas durumda ama... Evet! Top kalecinin ellerinde kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil. Oyuncuya odaklanmalı. Sahada birçok usta ayak var. Taraftarlar bundan çok memnun. Bir stat sadece maç izlemeyi değil, daha fazlasını vaat etmeli.
Kısa boyuna rağmen oldukça hızlı koşuyor. Olmaz, olamaz. Topu kaybettik. İkinci yarı için uzatma dakikalarına girildi. Tek yapmamız gereken ofansif oyuna odaklanmak. Hayır. Güzel kurtarış. Schmeichel'ı anımsatan bir hareket izledik. Atılan her pasın yerini bulmasına dikkat et. Ah! Kaleci antrenörü gurur duyuyor olsa gerek onunla. Golü kurtarırken hiç zorlanmadı. Goley.com.